Ya bu insanlar, hani ben metrodan evime gidiyorum. Yolda sekiz dakika bir şey de değil. Hani ve şöyle arabalar geçiyor yani. Ben sekiz dakikada evime şuradan şuraya giderken ki eşortmanlıyım yani. Bosbolum. Olmasam da hiçbir sorun yok. Asla laf atmaması gerekiyor. Ama yok, atıyor bak şu an şurada bekliyor, şaka gibi ya. Bak bak bekledi şu an burada. Telefonla benim çektiğimi görünce herhalde. Çünkü kamerayı tuttum. Gerçekten küfür etmek istiyorum. Hepsine küfür etmek istiyorum. Ağız dolusu artık. Yapmayın ya. Şunu yapmayın. Yolda gördüğünüz kadınlara arabada durup veya camı açıp ilerlerken laf atmayın ya. Ne kadar rezilsiniz. Ha ben sağlıklı bir şekilde aklım fikrim yerinde bir şey kulaklık takmıyorum ya ben şu yolda sekiz dakikalık yolda hani başıma bir şey gelmesin diye. Yapmayın bunu. Yapmayın yani. Yapmayın.
Uzun yıllardır ahlaksızlık tehdidi altında. Türkiye son on yıldan beri ahlaksızlığın dinleştirilmesinin tehdidi altındadır. Bu son dönem ahlaksızlık dinleştirildi. Ahlaksızlık olur da herkes, ahlaksızlar bile bunun kötü bir şey olduğunu en azından şeklen söylerler, değil mi? O da bir şeydir. Hayır, şimdi öyle değil. Şimdi ahlaksızlık resmen ve alenen din yapıldı. Dini kim temsil ediyor? Din adına avukatlık kimler yapıyor? Şöyle bir gözünün önünden geçir. Onu kimler yapıyorsa gerçek dindar din avukatlığı yapmaz. Dini yaşar, onun şahsında dine heves uyanır. Ha bakın.